Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı biliyorsunuz. Özellikle abonelerime. Videoyu yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan, abone olan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Evet arkadaşlar, totemler için sonsuz teşekkür ediyorum. Kırılma noktasını geçtik sayılır arkadaşlar. Bir kısım aboneler veya seyreden arkadaşlarım yazmışlar. Yorumlarda da görmüş olabilirsiniz. Ben de gördüm. Nermin Hanım sürekli totem diyorsunuz, bizi yoruyorsunuz demişler. İyi ya da kötü eleştiriler de var biliyorsunuz ama totemler benim kanalımın bir yıldır sürekli zaten sizin totem yazmanız, sizin niyetleriniz diye söylemiştim. Bu kanal sıkıntısından kaynaklı olarak spamdan birkaç tane benim için ekleyin demiştim. Zannediyorum birkaç arkadaşım biz bundan yorulduk ve sıkıldık demişler. Onun için kötü eleştirileri de her zaman açığım, hakaret içermediği süre içerisinde arkadaşlar. O nedenle şöyle yapacağız. Zaten niyetlerden faydalanabilmek için bu benim yeni yaptığım bir durum değil. Kanal açılışında da olan bir durum biliyorsunuz. Ne demiştim? Abonelerime, yorum yazanlara, beğenenlere değil mi? Bunlar aynen devam ediyor. Totemler artık tamamen sizin için arkadaşlar. Kaç tane yazmak istiyorsanız ya da yazmak istiyorsanız kendiniz için ona siz karar vereceksiniz. Söylediğim gibi ama yine de ben Nermin Hanım arkanızda dururum derseniz o kararı da size bırakıyorum. Totemler sizin niyetleriniz diyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim, desteğiniz benim için çok önemliydi. Ne diyelim? O beğenen, yorum yazan elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Evet, şimdi ne yapacağız? Aklımızdaki kişinin önce hayatında ne oluyor, ne durumda? Bir onu okuyalım. Daha sonra da arkadaşlar aklınızdaki kişinin seninle ilgili planı ne diye soracağız. İlişkinize dair küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz hiç fark etmez. Planı ne diye soracağız arkadaşlar. Ama onun öncesinde bir gündemine bakalım mı? Aklınızdaki kişinin gündeminde ne var? Sonunda şu an için kendine bir boş zaman, bir alan yarattığını söylüyor aklınızdaki kişi. Çünkü burada yalnızlıktan ve boş vakitten kaynaklı olarak her ne kadar iyi olduğumu düşünsem de burada beni affet diyeceği birini de düşünüyor diyebiliriz arkadaşlar. Hadi bakalım, bu ara çok çıkıyor. Beni affet değil mi? Af enerjisi, bağışlanma enerjisi arkadaşlar. Onun için söylüyorum. Kolektifte çok fazla dönüş ve barışmalar var diye. Ama kolektifin içerisindeyseniz bireysel danışmanlıklar önemlidir.
Neden önemlidir arkadaşlar bu sizin için? Şimdi burada bir videoda okuma yapıyorum değil mi? Çoğunuz uyumlanırsınız ama her birinizin ilişkisini birebir okumaz. O nedenle bir kere de olsa bir danışmanlık alıp gerçekten aklınızdaki kişinin sizinle alakalı bu videolara uyumlanıyorsunuz ama gerçekten öyle mi diye bir baktırmanızı öneriyorum. Benden ya da başka okuyucudan ama uyumlanmanız önemli. Benimle uyumlandığınızı düşünüyorsanız shorts videolarında WhatsApp iletişim numaram var arkadaşlar. Oradan ulaşabilirsiniz. İnanın bu sizin iyiliğiniz için. Hadi bakalım ne demiştik? Şu an biraz fazlaca boş vakit ayırıyor kendine derken daha sonrasında meğerse bu vakit ayırmasının sebebi de birinden af enerjisi isteyeceğini söyledi. Evet, konuşmak istediklerim var diyor arkadaşlar. Boğazım düğüm düğüm, boğaz çakrası. Şu an çok fazla güçlü duygular hissettiğini ve aslında size karşı maske taktığını söyledi. İyi değilken iyi görünmek ama seninle diyor konuşmak istedikleri var. Boğazları düğüm düğüm kişinin gündeminde sizden bahsetti arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin bir ilişkiye dair eğer ciddi bir ilişki olsun diyorsanız arkadaşlar ya da ciddi ilişkiyi flörtün de seviyeleri olarak alalım değil mi arkadaşlar? Biz olarak alabilirsek aklınızdaki kişi iki durum olarak açıyor. Bir tanesi sizinle kökleşmek, aslında ilişkiye dair mevzular, ilişkinin ciddiyeti olarak alabilirsiniz. Böyle arzusu var ama bir kısıma göre de arkadaşlar aklınızdaki kişinin medeni durumu sizden farklı olabilir ya da öyle bir durum değilse de aile, iş, güç, materyalist durumlar, iş durumları gibi bizim her zaman söylediğimiz, özellikle benim üçüncü durum dediğim olaylardan kaynaklı olarak aslında beklentilerini karşılayamıyorum senin dedi. Hadi bakalım şimdi burada ne anladık? Aklımızdaki kişi birinden af isteyecek ama sizsiniz, hemen onu orada arkadaşlar söyledim, bekletmeyeyim sizi dedim. Boğazında 5. çakrada sorun var şu an, hatta kök çakrası, o da 1. çakrayı anlatır bize vücuttaki. Burada bir sorun var, evet, ifade etmeye çalıştığı şeyler var ama köküyle ilgili şeylerde sorun olduğu için kişinin beklentilerinizi karşılayamadığından bahsediyor. Bundan dolayı da iyi değil. Beni affet diyor zaten arkadaşlar, burası önemli. Dediğimiz gibi medeni durumu sizden farklı olabilir ya da geleneksel bazı tutumlarından kaynaklı alıştığı bir yapısı olabilir arkadaşlar. Değişmeye, dönüşmeye, beklenti karşılamaya dair eksik olabilir. Ondan bahsediyor aklınızdaki kişi gündeminde. Devam edelim. Aklımızdaki kişinin gündemine, evet, şu an karmasını yaşadığını düşünüyor. Evet.
Ve bu döngüden, bu karma yaşadığımı düşünüyorum. Oradan bir çıkmam lazım, kuvvetlenmem lazım ki beni affet diyebileyim diyor. Arkadaşlar bazı şeyler böyle bir belirmiş kafasında, daha çok ifade etmekle ilgili yeni yeni bazı şeyleri anladığını söylüyor. O da şu an için kişinin kök kısmı arkadaşlar. Bakın burayı şöyle alacağız. Sizinle kökleşmek ilişkideki ciddiyet durumu olabilir. Ya da kişinin size karşı vaat ettiklerini şu an her ne kadar istese de yapamayacağını söylüyor aslında. Bakın ikinci köklenme. Görüyoruz değil mi? Söylediğim gibi üçlü bir ilişki olabilir bu. Şu an okuduğum üçüncü kişi olabilir daha çok enerjisel olarak ama kişinin ilişkide biz diyememesi de zaten sadakatli olamaması da bir anlamda ne diyoruz? O da üçüncü durum engeli diyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım, bir odaklanamıyoruz şu an tam olarak, tam şu an odakta mıyız? Kart da bizi uyardı, odaklanın dedi çünkü arkadaşlar. Şimdi seninle ilgili planı ne diye soracağız aklınızdaki kişinin. Seninle ilgili planı ne arkadaşlar? Hadi bakalım. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da birliktesiniz. Hiç fark etmez. Gelgitli bir ilişkide olabilir arkadaşlar. Aslında net olarak şunu söyleyebilirim. Eylemsel olarak bir plan yapıyor size gelmek, iletişime geçmek, aynı zamanda tensel arzular, durumu toparlamak çok istiyor. Planında bu var. Ama şu an biraz bencillik yapıyor. Çünkü beni affet diyebilmek için bazı kendinden feragat etmesi gereken şeyler olduğunu söyledi. Bunu yapabilir miyim dedi özellikle. Bu aile konularıyla alakalı ya da üçüncü kişi durumlarla alakalı. Ya da arkadaşlar burayı lütfen çok iyi anlayalım. Kişinin ilişkide köklenmek isteyip istememesiyle alakalı da olabilir. Onun için bireysel danışmanlık önemli. Burada dengesizlik yapıyorum dedi. Aslında eylemsel bir planım var. Seni çok arzuluyorum, gelmek istiyorum. Zaten şu an dengesizim ama hadi bakalım ne dedi? İlahi adalet tecelli edecek benim hayatımda sana karşı yaptıklarımdan kaynaklı olarak biliyorum. Ama planı ne dediğimiz zaman beklentilerini karşılamak konusunda bir planı var arkadaşlar aklınızdaki kişinin. Çünkü adaletsizlik yaptığı için çekinen bir enerjiden bahsediyoruz. Dengesizliği şu an için buradaki durumda kendinin de rahatsız olduğunu, kararlarda ve seçeneklerde ne yapması gerekliliğini bilmediğini ama adaleti sağlayacağını söylüyor arkadaşlar planlamalarında. Nedir adaleti sağlaması? Tabii ki diyor ki sana gelmek, eylemsel olarak beklentilerini karşılamak var planlarım arasında aslında diyor arkadaşlar. Devam edelim.
Evet, bir plan var ama dinleniyor. Geride henüz karar verememişti. Beklentiler henüz değil mi? Karşılanamıyordu ama sizi sevdiğini, hadi bakalım yap, beni affet dediğinde tekrar ilişkiye başlayalım konusunu arkadaşlar gündeme getirecek aklınızdaki kişi. Plan dahilinde bu. Hatta biraz zaman, bak adaleti sağlayacağım, kökleşme, dikkat ediyor musunuz arkadaşlar? Bir kök olayı var aklınızdaki kişinin mevcut yapısında bir sıkıntı var orada. Diyor ki evet ben senden bunu talep edeceğim, tekrar birlikte olacağız ya da birliktesiniz de ilişki düzelecek, ivme kazanacak ama bana biraz zaman ver, biraz tartmam lazım, kendimi tartmam lazım aslında bu konuyla alakalı dedi. Sadece hızlı hareket etmem için öncelikle kökümü halletmem lazım. Yani kendime ait sorunlarımı çözmem lazım. Adalet demişti değil mi? Evet, şu an inkar ediyor bazı şeyleri diyor kartlar. Ama adaletsizlik yaptığımı farkındayım. Buna inanmak istemiyorum diyor bakın. Çünkü planlamalarında düzelteceğini taahhüt ediyor. Sizle ilgili konularda planları var. Ama şu an adil olanı yapamıyorum, farkındayım dedi bize. Evet, devam edelim. Aldığı karar ya da planı ne değil mi? Sizle alakalı planlar. Şu an dinlenirken bu kişi boş vakit dediğimiz yerde değil mi? Bazı şeylerin hayalini kuruyor aslında. Neyin hayalini kuruyor? İşte bakın birlikte olmanın hayalini kuruyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Gördük değil mi? Müthiş, müthiş, müthiş. Enerjinize sağlık arkadaşlar. Planlar arasında varsınız. Sadece şu an biraz zaman, yalnızlık, evet geride durmam gerekiyor. Zaten anlatmak istediklerim var ama boğazım düğüm düğüm demişti değil mi gündem enerjisinde? Baştan açtığımızda ne dedim? Gündeminde bahsettiğiniz sizsiniz dedim arkadaşlar. Şu an için evet yalnız olduğunu, konuşmak istediğini ama olaylara başka bir açıdan bakıp farklı bir vizyon arayışında olması gerekliliğini fark etmiş kişi. Sadece şu an yapamadıkları, yani size karşı adaletsizliğini reddediyor bilinç olarak, farkında yaptığı hatayı ama red arkadaşlar, inanmak istemiyor buna. Sadece şu an geride durup biraz, biraz nefes alıyorum dedi kişi bize. Buraya kadar da planlarında aslında size karşı en büyük eylemsel olarak gelmek olduğunu ama dengesiz olduğunu, kendi sorunlarından kaynaklı olarak aslında bunun da sizin ilişkinize sirayet ettiğini söylüyor aklınızdaki kişi. Bundan dolayı biraz geride duruyor arkadaşlar. Kendini bile aslında yaptığını fark ede ede reddedişe geçiyor diyebiliriz aklınızdaki kişi arkadaşlar. Devam edelim. Neydi? Planı ne? Planı şuraya kadar da adaleti sağlamak ama henüz olgunlaşmış bir enerji değil arkadaşlar. Evet, her şeyi değiştirmek istiyor ama rüyalarında şu an için. Bakın eylem ve hareket yok. Ama bir birleşmeyi sağlama arzusu o kadar yüksek ki bakın beni affet, seni seviyorum, birlikte olmak istiyorum, aşk, birleşme.
Aslında bunlar planında var. Aklınızdaki kişinin sadece şu an geride duruyor. Bakın bir dinlenme enerjisi, 3 tane dinlenme enerjisi arkadaşlar. Bu kişi ilişkide biraz şu an geride duruyor. Hiç iletişim olmayabilir ya da birlikteyseniz de aslında gerçekten aranızda bağda bir sorun oluyor olabilir. Çünkü kendini bu kişi geri çekmiş. Ama zaman dedi, zaman bir şeyleri düzeltecek. Evet, onun planlarına göre ve her şey bolluk bereket olarak olacak diyor arkadaşlar. Buraya kadar da aklımızdaki kişinin planında, hayatın içerisinde planlarında varsınız. Evet, ama şu an için geride duruyor arkadaşlar. Zaman istiyorum dedi bu planlarla ilgili. Özellikle neden konuşmuyor, neden anlatmıyor Nermin Hanım derseniz boğaz çakrasında sorun var arkadaşlar. Tıkalılık var, ifade etmekte duygusal bir yoğunluk yaşıyor kişi. Bir de söylediğimiz gibi aklınızdaki kişinin medeni durumu sizden farklıysa onunla ilgili durumlarda, o konuyla ilgili durumlarda biraz sıkıntı yaşadığından bahsetti. Üçüncü kişi, üçüncü durumlar bir şekilde arkadaşlar aklınızdaki kişinin o sorunlarını biliyorsunuz. Herkese göre üçüncü kişi ve üçüncü durumlar değişebilir arkadaşlar. Biliyorsunuz değil mi? Şöyle bir karşılıklı konuşturalım mı sizi? Aşk kartlarımız, hadi bakalım. Tam şu an için planlarına dair onun sözleri ve sizin de ona karşı olan durumunuzu anlatacağız, soracağız. Bakın gri şu an diyor ki evet planım var ama arada kaldım. Ne siyah ne beyaz, gri, yani ne gitmek ne kalmak planlarımda var ama aradayım, şu an hareket edemiyorum diyor arkadaşlar kişi bize, korkuyorum. Çünkü kişi kendi hayatıyla ilgili de biraz önce söylediğimiz konulardan kaynaklı olarak korku çalıştırdığını söyledi. Ama sana tutkuluyum. Bakın tutkum var ama şu an geride durmam lazım diyor. Kendimle ilgili konulardan kaynaklı olarak. Peki siz ona şöyle karşılıklı ne söylüyorsunuz? Bakalım benim kolektifim, değiştir bunu. Ölüm kartı bize her zaman gerçek bir ölümü anlatmaz arkadaşlar, biliyorsunuz. Değiştir artık. Madem gri, ne siyah ne beyaz, hayır bir karar ver. Ya dirilt bu ilişkiyi ya da bitir gitsin diyorsunuz kişiye arkadaşlarım. Evet sen korkuyorsun. Ben de sana karşı bakın korku ayrı bir şey ama birbirimize karşı tutkulu olduğumuzu da biliyorum diyorsunuz. Hem tensel arzular olarak arkadaşlar ve aradaki üçüncü kişi ise eğer söylediğim gibi yasak bir ilişki ise bundan kaynaklı karşı tarafın korktuğunu da bildiğinizi söylüyorsunuz bize. Tutku demişti. Evet arkadaşlar aslında o sana karşı tutkuluyum demişti. Siz de onu gördüğünüz yeri söyleyeyim mi arkadaşlar size? Aslında diyorsunuz ki evet ben her şekilde Onu bekleyebilirim. Benim için özel biri, onun bana tutkusu var. Aşksal bir tutku ya da tensel bir tutku, evet benim ama ona sunduğum. <clears throat> Bunların hepsinin dahilinde bir de sevgi özel benim için diyorsunuz arkadaşlar. Peki ortak enerji şu anki durum için bir kart seçelim. Ortak enerji de nedir? Çiçeklenecek bu ilişki dedi. Gördük değil mi? Seviyorum arkadaşlar. Yani çiçeklenme, böceklenme kartları ilişkiye katılacak ivmelerden <clears throat> bahseder. Onun için ortak enerjide düzeleceğine inanıyor iki tarafta. Bolluk bereket olacak arkadaşlar. Şimdi buraya kadar da planında varsınız ama şu an geride. Şu an için çok iletişim görünmüyor. Planlarını sizle ilgili konuları biraz ileriki zamanlara almış diyebiliriz. Gerekçelerini de anlattı zaten kişi bize arkadaşlar. Bireysel bir okuma değil, kolektif bir okuma. İlişkinizle alakalı arkadaşlar sizin kendi adınıza totemlerinize devam edin. Totem yazmanız yeterlidir. Yanına emoji koymanıza gerek yok. Örnek veriyorum ama totemler sizin için. Söylediğim gibi kolektifte çok fazla dönüş ve barışma enerjileri var. Ve onlar için <clears throat> inanın onlar ne kadar seviniyorsa biliyorum siz de çok seviniyorsunuz arkadaşlarınız için. Sonuçta bir şey seyrediyoruz değil mi? Hepimiz buradayız. Hepiniz yazışıyorsunuz. Ama düzelmeler var. Onun için herkes adına da ben çok fazla seviniyorum. Ama bu okuma içerisine dahil misiniz? Danışmanlıklar önemli arkadaşlar. Sizin iyiliğiniz için. Evet, ne diyelim? Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı. Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepinize ve hepimize şimdiden şifa olsun diyelim ve öyle de oldu. Bütüne hayır olsun arkadaşlar.